Göz göze geldiğim an kipriklerim alev alabilirdi. Bütün gökyüzü yüzüne sığabilmişti. Ben zamanında çok bakmışım. Hissetmeden acıyı yanmışım. Şimdi ondan bu denli ağlayışım. Kimdi? Gidilemeyen yerdi. Yazılamayacak cümleydi. Dokunulamayacak tendi. Özlenendi. Çok mevsim geçti. Hatta bir keresinde vagonlarını asla sayamayacağım bir tren geçti kalbimin üstünden. Telleri kopuk bir gitardan ses çıkarmaya çalıştım kalbimin bozuk ritmiyle. Kurumuş bir krizantemi suladım her gün. Uzaktı. Bir daha hiç sarılamadım o şarkıya. Hafızamdan silemediğim, değer biçemediğim bir hiç kimse oldu sonra. Dua etmeyi bıraktım. Peder haçını süpürge etti. Hoca efendi ucuz bir şarap aldı bizim oralardan. Ben mi? Ben sadece hiç okuyamayacağı cümleler yazdım. Yazdım.
Serkan Yılmaz.